Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte McDonald's'tayız. Çok açtık. Dedik, düşündük ne yapalım ne yapalım. Biz de en son dedik ki McDonald's'a gelip neden bütün menüyü yemiyoruz? Bakalım, ilk defa böyle bir şey deniyoruz. Ben söylediğim gibi günde 8 tane cheeseburger yiyen birisiyim. Deha da keza aynı şekilde. Bakalım çıkabilecek miyiz? Bakalım yiyebilecek miyiz? Bakalım ne kadar tutacağız? Tutacak. Şu an biz Amerika Texas'tayız. Şimdi McDonald's'a girip bütün menüyü yeme vakti. Hepinize iyi seyirler. Evet, şimdi McDonald's'a geldik. Şimdi bütün menüyü sipariş edeceğiz. Şu anda kiosk makinesinin yanındayız. Bakalım ne kadar tutacak, bakalım doyacak mıyız, bakalım bitirebilecek miyiz? Hemen devam edelim. Şöyle ilk başta burgerları açtım. Burgerlarda şunlar şu anlık available değil. Onun için ilk başta Homestyle Burger'la başlıyorum. Sadece hamburgerleri alıyorum. Zaten burada içecekler sınırsız. Zaten patatesi çok sevmiyoruz. Double hamburger almıyorum. Quarter pounder alalım.
Big Mac.
Yo, Big Mac yemeyeceksin. Yo, Big Mac de alalım. <laughs>
Sadece hamburgerlerin double'larını ekstradan koymuyoruz.
Aynen. Hamburger alalım. Sonra cheeseburger alalım. Ben normalde arkadaşlar günde 8 tane cheeseburger yemeden kendime gelemiyorum. McDouble alalım. Bir tane. Double cheeseburger, triple. Bacon yemiyoruz arkadaşlar.
Quarter pounder.
Quarter pounder alalım bir tane. Bacon yine yemiyoruz. Bir tane McChicken. Bir tane de Hot and Spicy McChicken alalım. Galiba gördüğüm kadarıyla hamburgerler bu kadar.
Aynen.
McNugget alalım. 10 tane yeter diye düşünüyorum. Ne alalım? Ranch.
Ranch.
Ranch alalım aynen. Bir tane daha ne alalım? Spicy Buffalo alalım. Tamam. Bir tane büyük boy fries alalım. Kafidir. Bir de iki tane içecek alalım. İçecek burada dediğim gibi sınırsız. Onun için en büyük boydan iki tane alıyorum. Doldur doldur içeriz. Başka alacağımız bir şey var mı? Bir şey alabiliriz. Size alabiliriz.
Aynen, beleşleri yapıştır kanka.
Böyle yapıştıralım. Tamam, 5 tane alabiliyormuşuz.
Alt.
Ha, bir tane de normal. Bir tane de spicy buffalo alalım, 5 tane. Tamam. Hardal olmadan olmaz.
Başka alabileceğimiz barbekü var.
Yapıştır.
Barbekü yapıştırayım. Başka... Kafi ya, bunlar yeter. Şu an 37 tane şey sipariş etmişiz. Toplam 45 dolar tutuyor. Yani 45 dolara bütün Burger King, yani McDonald's'taki bütün ürünleri satın alabiliyorsunuz.
Şöyle bir aşağı indirsene hamburgerleri.
Şöyle bir bu kadar. Yani bütün McDonald's'taki bütün ürünleri toplam 45 dolara yiyebiliyorsunuz yani. Tıka basa bakalım bitirebilecek miyiz? Biz al git mi yaptık acaba, burada mı yaptık ya? Bakalım. Şimdi siparişlerimizi aldık, içeceklerimizi dolduracağız. Burada dediğim gibi ürünlerin hepsi sınırsız. Yani burada istediğiniz her şeyi içebilirsiniz. Hatta soğuk çay, şekerli ve şekersiz soğuk çay bile var. Ama bizim tercihimiz tabii ki Diet Coke. Normal Coke çok fazla sevmiyoruz. Çünkü burada normal Coca-Cola'nın tadı biraz daha değişik, yani çok hoşumuza gitmiyor. Ama Diet Coke gayet mükemmel. Burada güzel şöyle bir şey var. İstediğiniz her şeyi sınırsız bir şekilde alabiliyorsunuz. Yani bu bittiği zaman ben gidip başka bir şey daha gelip alabiliyorum. Acaba Türkiye'de böyle bir şey yapsalar ne olurdu? Şimdi her şeyi aldık. Bakalım yiyebilecek miyiz? Ben ilk biraz patates araştırmak istiyorum. Patates çok güzel.
Bana ranch ver, ranch. Arkadaşlar, burayı Türkiye'den ayıran en güzel McDonald's özelliklerinden biri şu ranchler. Sınırsız bedava yani. Mükemmel mevzu. Ve tadı da daha güzel Türkiye'deki ranchler.
Şey nerede? Güzel, bugün güzel doyacağız. Bugün makromuzu alıyoruz spor için.
Arkadaşlar, buranın McDonald's'ın eti güzel bu arada.
İstediğin her şey aga.
Hı. Hamburgerler. Önünüzde gördüğünüz her şey hamburger zaten.
Aynen, burada soslar var. Sosları biraz sınırsız çektim. Bakalım.
Ah. Ben Big Mac'im var. Bakın arkadaşlar, bu reklamlardaki gördüğünüz Big Mac'ler bunlar. Kanka bu arada arada konuşan mukbang videosu çekmiyoruz yani. <laughs>
Ben deli açım. Vallahi şu an konuşma falan önemli değil. Bunu bitireceğiz.
O yemekler bitecek.
Bunu şaka bakıyorum. McDonald's'ındaki bütün menü bu kadar. Ya bu kadar yani. Başka bir şey yok. Diğer her şey şu anda uygun değil diyor yani.
Midnight'tan sonra alabiliyorsun.
Mesela çok az lan hamburger.
Na, bitti bile ama.
Acılı iç cheeseburger sen yiyeceksin ha. Yok lan burada. Eksik hamburger vermişler.
Biz bu arada harbiden şeyden bakalım he. Videodan bakalım kanka.
Ha, burada burada. Tamam. Ha, bunları kullanmamız lazım yoksa bitmeyecek bunlar.
Ben kullanıyorum.
Ama bence asıl eğlenceli olan bundan sonraki videoda büyük ihtimalle açık büfe restorana gideceğiz. Orada bir hayvan gibi gömeriz.
Bunlar çok rahat biter büyük ihtimalle. Kaç? 5 tane hamburger kaldı.
1, 2, 4, 6, 7.
O ne?
Bu hamburger sayılmaz gerçi.
Ama bir şey değil. Kaç tane yedin sen? Benimki bitti şu anda.
Büyük ya biraz bu.
Acılı McChicken için taş kağıt makas. Bence olması gereken o. Coin flip yapacaktık. Coin arabada. Hiç arabaya gitmeye gerek yok.
Benim yanımda Turkish coin var aslında. Arkadaşlar, buradaki fast food zincirlere bayılıyorum ben. Sabah kahvaltısında bile yiyebiliyorum, midemi rahatsız etmiyor gerçekten. Devam et oğlum sen.
Seni bekliyorum abi. Hangisini seç ona göre devam edeyim. Diğerlerini ben seç.
Sen devam.
Bu videodan sonra %100 sıkıntı yaşayacağız ama.
Tabii canım.
Bir hissiyat geldi yani şimdiden. <laughs> Bir içimden hissiyat geldi.
Şu küçük civcivi gömelim.
Benim tek seferde yediğim double cheeseburger rekoru 10.
Kanka ben istiyorsan videodan çıkayım, sen tek devam et. Daha izlenilebilir olur yani. İki kişi yenir zaten bunlar. <laughs>
Bunların hepsi kaslara gidiyor. Onun için sıkıntı yok.
Aynen öyle.
Barbekümüzden de koyalım biraz hamburgerimize.
4 hamburger bitti. Hala ikiniz de.
Nasıl 4'ten 3 bitti senin.
4. 3 mü?
Ben 3 diye biliyorum. Sen 2'yi bitirdiğinde ben 1'i bitirmiştim çünkü. Şimdi sen bir tane daha bitirdin. 3 oldu, ben ikinciyi bitiriyorum.
Doğru. İstiyor musun bunların hepsini? Doydun mu sen?
Küçük hamburgerlere gitmem daha iyi benim. Daha fazla yerim bu şekilde.
Bunların hepsi kaslara gidiyor.
1, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Hani senin o bal yazan üzerinde şey bu arada. Hardal bu arada. Çünkü ben gördüm. Tam 7 tane söylemiştin sen hardalı.
Olabilir. Arkadaşlar şu an sabah saat 11. Biz kahvaltımızı <laughs> böyle bir şey yapalım dedik. Ya biz de zaten şans olsa dünyaya gelmeyiz yani.
Zaten günde bir öğün yemek yemek yetiyor bana. O bir öğünde sağlam yemek gerekiyor.
Nasıl oğlum, bundan çıkışta bir de Burger King'i fullemeyecek miyiz?
Dur oğlum, o kadar zengin olduğumuzu düşünmesinler. Şunu ortaya koyuyorum. Bunun için.
Bu en son mu?
Hı hı.
Ama bence bunu yiyen çok büyük sıkıntı yaşayacak, biliyorsun değil mi? <laughs>
Yapacak bir şey yok bro. Bu arada bu seriyi bence beğenirseniz <laughs> beğenmeyin.
Ben benim daha gelmez, böyle bir seri olmaz. Ama mesela şöyle bir olay var. Türkiye'deki McDonald's bence daha güzel.
Ne?
Yani daha fazla çeşitli. Daha çeşitli.
Ha, çeşit olarak evet daha fazla olabilir.
Daha fazla çeşit var çünkü güzellik, evet, et, buradaki et daha güzel tabii ki.
Ama
Hani şimdi bir şey yapamayacağım.
yani Türkiye'deki McDonald's'ın eti yanına yaklaşamaz bile kanka. Ha, bizim ülkedeki kaliteli etler böyle yani.
Ama bunun sebeplerinden bir tanesi, biz şu an Texas'tayız ve Texas'ta çok fazla tarım ve hayvancılık var. Çok fazla et, süt ürünleri çok kaliteli, işte sebze meyveler çok taze. Ondan kaynaklı. Kışın bile çok rahat bir şekilde çok taze ve güzel muz ve karpuz bulabiliyorsunuz çok saçma bir şekilde.
Tarımın başkenti burası. Nasılsınız?
İyiyiz. Ben sadece bunu yemek istemiyorum. Normalde bütün ürünleri alıp evsizlere dağıtacaktık. <laughs> Ama sonra çok aç olduğumuzu anladık.
Ha, böyle bir videoda bize vermek isteyen olursa her zaman açığız.
Şimdi ne oldu? Benim 4 bitti, senin 3 mü bitti?
Hı.
O zaman bunu da sen yiyorsun.
Bölüşsek.
Şöyle yapalım.
Bunu yersen ben bunu yiyemem.
Kusma garantili.
Mümkün.
Öyle bir şey yok. Yiyeceğiz diye oturduk. Tamam, onu da ben alırım. Güzeldi. Çok açtık, doyduk. Demek ki iki kişi bütün McDonald's'taki menü yeniyor. Şu yenmez ama bak. Onu artık taş kağıt makas. Kim kaybederse. Bu akıl kârı bir şey değil. Yapmayın, evde denemeyin.
Evet. Şu şeyden önce son hamburgeri de yiyorum. Bugün işe çok ara vereceğiz, belli oldu.
Oy.
Neyse ki soslarımız var.
Soslar zorlattırmıyor mu? Yağlı ya oğlum soslar.
Ama arada bir tat verince hoş oluyor. Hep koymuyorum zaten.
Eğer bu video 10K like gelirse falan diye başlayıp ve aptalca bir şeye devam etsek çok aptal olur. Ondan yok <laughs> arkadaşlar, olmaz.
Ne anlatıyorsun?
Vallahi olmaz yani, bu hiç akıl kârı bir sistem değilmiş. Yapanlara saygı ama ben yapamam. Hiç sağlıklı değil zaten.
Ben yaparım. Emir zaten gazla çalışan bir adam. Olur yani. Bu videoya 500 like gelirse <laughs> bu videonun ne versiyonu olsun?
KFC.
KFC versiyonu ki KFC çok daha zor.
KFC'deki tüm menüyü yedim. Bitmiş.
KFC çok daha zor çünkü KFC bir tık daha mide bulandıran bir restoran.
Ha. Geçen tavukçudan 30 tane yedik işte. Yarısında tıkandık ya.
O çok fenaydı.
O çok kötüydü.
Orası çok fena. Size bir sos veriyorlar size böyle şeyde, kazanda.
Biz böyle
Şöyle sos veriyorlar size.
4 litre soğuk çayımız vardı. Büyük bir şeyimiz vardı. Sosumuz vardı. İşte bir sürü tavuğumuz falan filan vardı. Ve bayağı güzeldi. Ama zordu, zorlayıcıydı. Biz böyle ara sıra sıkıldığımız zaman böyle aptalca şeyler çok yapıyoruz. Bir yemek konusunda. Çünkü baksana, tüm menü bile buradaki 45 dolar. Yani okey, olur, yenir.
Yenir. Ama sabah 11'de de kimse yapmaz şunu yani, ben söyleyeyim.
Ama bir tıkanma geldi.
Geldi mi kanka?
Geldi geldi. Bu kadar güzel yedikten sonra bugün bir sırt günü gelir, bir sırt antrenmanı basılır. Bakalım işe yarayacak mı? Büyük ihtimalle yağdan, kalp krizinden gideriz.
Oh. Gitmiyor.
En son yumuşasın diye kolaya basacağım hamburger'e.
Bu benim ikinci şişemdi.
Şimdi ben de bir refresh yapmaya gideceğim. Refresh değil lan, refill. <laughs>
Galiba bunu yemeyeceğiz gibi duruyor. Bunu şöyle bir şey yapalım. Bizi takip edip yorum yazanlardan bir tanesini çekilişe gönderelim. <laughs> Hot and Spice McChicken. Bunu bizi takip edip yorum yazan bir kişiye göndereceğiz. Bu olmaz aga, bitmiş. Olmaz yani, çok çok şey. Belki şunlar biraz yenebilir. McNugget'lar. Son 5 tane kalmış. 5 tanesi. Şu üçünü sen alırsın, 2 tanesini ben alırım. Alırsın alırsın. İmkansız oğlum bak.
İmkanı yok. Ah.
Galiba yok aga, benim midem bulanıyor.
Ya.
Yeter. Yine bir videomuzun sonuna geldik. <laughs> Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi. Niye oğlum beğenmediyse niye beğensin?
Şöyle bir anlaşma yapalım. Açılış kapanış konuşmalarını sen yapma. <laughs> Şakaydı.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Gençler dikkat edin kendinize, görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin, abone olun. Bildirimleri de açın. Bir sonraki durağımız KFC olacak muhtemelen bu video serisi için. Önerileriniz varsa yazabilirsiniz yorumlara. Ben içeceğimi doldurmaya gidiyorum. Allah'a emanet.